Sevgili aslanlar, hepinize merhabalar. beş Ekim haftasında sizi neler bekliyor? Gökyüzü gündeminizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, bu hafta itibariyle haftalık videoyu mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü oldukça önemli, gergin açıları olan zorlayıcı bir haftaya başlıyoruz. Hepimiz aslında bu hafta biraz barut fıçısı gibi olabiliriz. Biraz böyle e, hem Merkür'ün Uranüs'le olumsuz açısı hem Mars'ın Plüton'la olumsuz açısı hepimizi e, genel atmosferi, genel enerjiyi de geleceğinden dolayı sakin geçirmek gereken bir haftadayız. Öyle çok işte e, konuşmam gerekiyor, iş hayatında adım atmam gerekiyor denecek bir hafta değil bu hafta. Mümkün mertebe sakin, kendi merkezimizde olarak geçirmemiz gereken bir hafta olacağından e, şimdi bakalım sizi neler bekliyor, hangi alanlarda sakin olmanız lazım hemen anlatıyorum. Ve yedi Ekim Çarşamba itibariyle Merkür ve Uranüs arasındaki olumsuz açı kesinleşiyor olacak. Bu açının etkilerini Salı gününden itibaren hissetmeye başlayacağız. Cuma günü de dahil bizi etkiliyor olacaktır. Ve Merkür'ün olumsuz açısıyla birlikte özellikle hem parasal konularda hem arkadaşlık ilişkilerinizde hem aile ilişkilerinizde ya da evinizle ilgili konularda beklenmedik durumlara açık olacaksınız. Bir takım böyle inatlaşmalar, gerginlikler, sürtüşmeler yaşanabilir. Belki işte arkadaşınızla bir konuda anlaşamamıştınız. Şimdi tekrar karşı karşıya kalabilirsiniz bu noktada. Ya da işte iş hayatınızla ilgili belki bazı durumlar, gizli kapaklı durumlar varsa bunlar açığa çıkabilir. Arkadaşınızın belki sizden sakladığı bir şeyi öğrenebilirsiniz. Ya da gizli kapaklı da bir şey sizin, sizin açınızdan da yapmamanızı tavsiye ederim. Çünkü dediğim gibi bu hafta bir şeyler ayan beyan açığa çıkabilir bu noktada. E, dikkat etmekte fayda var ve tabii ki karar vermemek, ani kararlardan da uzak durmak iyi olur. Parasal konularda harcamalarımıza mutlaka dikkat edelim. Ani çıkışlar olabilir ya da beklediğiniz bir para, parayla ilgili ani bir durum gelişebilir. O yüzden sakin olmak gereken bir haftadayız. Ve tabii ki dokuz Ekim Cuma günü haftanın en önemli açısı bu. Mars ve Plüton arasında bir olumsuz açı söz konusu olacak. Şimdi Mars ve Plüton her iki gezegende aşırı patlayıcı enerji içerir ve dolayısıyla bu patlayıcı enerji özellikle sizin için dokuzuncu ev konuları, yurt dışı, yabancılar, hayata bakış açınız, inançlarınız, yaşam amacınız, hayat felsefeniz, hukuki konular, bu konularla ilgili biraz sıkıntılı e, olacaktır belki de. E, ve tabii ki Plüton'da altıncı evinizde sağlığınızı temsil eden, iş hayatınızı, gündelik rutinlerinizi temsil eden evde ilerlediğinden dolayı e, böyle kendi içinizde bir takım gelgitler yaşatabilir. Ben haklıyım demek ya da belki işte kibir varsa altta kibir enerjisiyle hareket ediyorsanız, biliyorsunuz Aslan Burcu biraz gururlu ve kibirli de bir burçtur.
Bu konuyla ilgili arkadaş çevrenizde ya da işte belki ailenizle ilgili konularda bir takım sıkıntılar yaşayabilirsiniz. İlişkileriniz gerilebilir bu noktada. Ama her şeyden önemlisi kendi içinizdeki bir sıkıntı ve gerilim olacaktır bu. Tabii ki her açının bir olumlu bir de olumsuz kullanımı var ki bu olum, bu açının da olumlu kullanımında kendi içinizde belki uzun süredir almak istediğiniz kararlar var. Bu kararları alabilirsiniz. Sizin için dediğim gibi biraz sadece acele etmemek, üzerine düşünmek, böyle inatlaşıp gerginlik yaratmamak önemli olacaktır. Onun dışında dediğim gibi karar alabiliriz. Bu karar eğer özellikle uzun süredir üzerine düşündüğümüz bir kararsa, bir şeyse onun kararını da bu hafta alabiliriz. Keza diyet yapmaya başlamak, sigarayı bırakmak, işte spora başlamak gibi konular için de destekleyici olacaktır aslına bakarsanız. Ve tabii ki bu açıda Perşembe gününden itibaren yaklaşık boyun, bir hafta on gün boyunca etkili olacak. Önümüzdeki haftaya da sirayet edecek etkileri. O yüzden dediğim gibi ani kararlardan uzak duralım. Sağlığımıza mutlaka dikkat edelim bu hafta. Orayla ilgili yeni kararlar, yeni adımlar atabiliriz. Hayatla ilgili bir takım, e, hayat felsefemizle ilgili belki de hayat felsefemizi değiştirecek bir takım olaylarla karşılaşabiliriz. Biraz e, izleyici olmak bu hafta önemli olacaktır. Ve gelelim on Ekim Cumartesi gününe. Mars ve e, Ay düğümleri arasında bir olumlu açı söz konusu. İşte burada aslında hayatı sorgulamak, irdelemek, belki işte e, gelecekle ilgili planlar yapmak, ben ne istiyorum demek, şu ana kadar geldiğiniz noktadan mutlu değilseniz bunları sorgulamak için ya da daha farklı neyi farklı yapabilirim, hangi alanlarda esnek davranabilirim diye düşünmek ve bu konuda belki de aksiyon almak için doğru zaman olacaktır burası. Hafta genelinde önemli konuşmalar yapmanızı tavsiye etmiyorum ama özellikle bir şey yap- yapmanız gerekiyorsa ya da bir adım atmanız gerekiyorsa cumartesi ya da pazarı tavsiye ederim bunun için size başlangıç açısından en azından daha destekleyici açılar söz konusu. Ve gelelim on bir Ekim Pazar gününe. Ee, Pazar günü itibariyle Venüs ve Uranüs arasında bir olumlu açı söz konusu. Özellikle parasal konularda sizin açınızdan beklenmedik gelişmeler, güzel e, kazançlar belki de getirecektir. Belki de evren size işte hafta başında o Merkür Uranüs'le yaşattığı belki de bir sıkıntı vardı. Parasal konularda bir zorluk vardı. Bunu burada belki de tamamlıyor olacaktır. O yüzden e, parasal konularda sürprizlere açık bir e, birkaç gün olacak sizin için. Pazar gününden itibaren bir sonraki hafta pazartesi, salı da dahil bu anlamda güzel olacaktır. Keza olumlu haberler almak adına sosyal medya, internet, iletişim konularında, kardeşler, yakın çevre konularında yine keza olumlu haberler ve gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Sürpriz teklifler alabilirsiniz bu noktada. Ve tabii ki arkadaşlık ilişkilerinizle de ilgili yine olumlu durumlar beklenebilir. Ya da belki işle ilgili bir anda yatırım kararı almanız, yeni iş teklifleri almanız da söz konusu olabilir bu hafta.
Ve gelelim aynı gün Güneş ve Jüpiter arasında bir olumsuz açı söz konusu. Tabii ki Güneş Jüpiter olumsuz açısı özellikle Güneş burcunuzun da yöneticisi olduğundan dolayı sizi her anlamda abartılı bir duruma itebilir. Abartılı bir ego, özellikle Güneş e, iletişim evinizde ilerlediğinden dolayı e, iletişiminizde, ifadelerinizde fazla abartılı durumların içerisinde bulabilirsiniz. E, biliyorsunuz ki Aslan Burcu biraz melodramatik bir burçtur. Böyle ben onlara her zaman, benim de yükselenim Aslan, drama queen derim. O yüzden e, böyle o dramaları arttırabilir o durum. Biraz böyle abartıyı sever Aslan Burcu. İşte burada daha da abartılı olabilir. O yüzden dikkat etmek önemli olacaktır. Hayatınızla ilgili her alanda abartıya müsait olacaksınız. Yeme içme konuları, harcama konuları, e, ilişkileriniz. O yüzden biraz böyle onun farkında olalım. Abartıdan kaçınırsak iyi olur. Özellikle yemek içmekle ilgili e, bir takım abartılar olursa sağlığınızla ilgili konular da sıkıntıya girebilir. Ya da iş hayatınızda yöneticinizle, patronunuzla ilişkilerinizde de ya da işte e, müşterilerinizle ilişkilerinizde de dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yine bu açıda özellikle çarşamba, perşembeye kadar etkili olacak pazar gününden itibaren. O abartılı durumlardan uzak durursak iyi olacaktır sevgili aslanlar. Evet, size anlatacaklarım bu kadar bu hafta. Umuyorum güzel bir hafta olur. Bolluk, bereket, şans, sağlık sizinle olsun. Sevgiler, hoşça kalın.